Dostlarım selamlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Battlefield 5 oynuyoruz bugün ve Devastation haritasındayız. Elimde Suomi KP mi? Öyle bir şey. KP, KP artık nasıl okunuyorsa. Bundan var. Bununla oynamaya çalışacağım. Hangi silahı alacağımı bilemedim. O yüzden bunu aldım. Genelde bu yerlerde güzel oluyor. Yalnız ben bunun şeyini biraz değiştirdim ya. 20 mermisi var. O biraz bana sıkıntı çıkabilir. Onu değiştirsem mi 50 mermiye tamamlasam mı geri bilemedim. Neyse şimdilik bir böyle başlayalım. Vuramadım mı lan onu? Vuramadım. Şimdilik böyle bir başlayalım. Şey olursa 50'ye tamamlarız. Kötü sıktım. Geliyor mu lan biri sanki yukarıda? Tamam. Güzel. Sizleri kaldırsam mı ya? Şunu bir kaldırmayı deneyeceğim. Kaldırdım bunu, kaçarım. Şu yukarı çıkmış mı? Bizimki mi sıkıyor? Uy, çok güzel almadım mı? Vallahi güzel aldım onu. Al dayı al mermi, şey mermi diyorum can. C'yi biz alıyoruz da hala yukarıda mı acaba? Buralar temiz, tamam. Hadi şu mermileri toplayayım ben bir. Zaten çok az mermimiz var. Şimdi nereler var? B hedefi var. Gerçi C'ye de girmeye çalışacaklar. C'yi savunsak mı bilemedim. Şuradan bir ilerleyelim. 20 mermi de çok az ya, yetmiyor bana. Ben çok böyle ıskaladığım çok oluyor benim. O yüzden 50 mermi yapsam daha iyi olacak. Neyse ölürsem bunu bir değiştiririm. Hala buraya geliyor musunuz? Şu mermileri ben toplayayım. Hacı kime sıkıyorsun? Şu taraftan geliyor. Dış taraftan koşuyorlar. Usta niye basmıyorsun? Şuraları kapatalım ya, giremesinler. Ör baba, şunu da ör. Ör, giremesinler. Atın lan, siz de atın oğlum, izlemeyin. Heh. Nasıl olsa dışarıda adamlar yani. Buraya girmeseler daha iyi olur bizim için. Gidiyor biri. İçeri girmiş. Şu bizim arkadaşı işaretledim. Bu Medin şeyi var. İşaretlediğim zaman biraz daha hızlı koşuyorum. Onu kullanabilirim. Yat dostum. Tamam, onu kaldırdılar. Hala içeride ama düşman var diyor. Şuradan mı geliyor lan biri? Aynen öyle. Hala gelen olabilir. Hadi be, onu alamadım ben. Usta var mı gelen giden?
Soldan geliyor, soldan. Lan nereye gidiyorsun? <laughs> Soldan geliyorlar. E'ye doğru gitmeye çalışacaklar. Anlaşıldı. Oy. Adam mıydı lan? Tamam, ben şuradan bir E'ye doğru gideyim o zaman. Şu an biz görünüyoruz. Benim mermim kalmamış. Benim mermim kalmamış. Mermiyi bitirmişiz. Yine yerden merden bir yerden bir şeyler buluruz. Güzel. Buranın mermi çantası nerede acaba? Solda koşuyor. Aha, bitti mermi. Güzel. Aa dur, bomba. Şurada bir mermi çantası var. Ya dayı neredesin be? Çok da güzel başlamıştık ha. 12'ye 0 gidiyormuşuz. Ya mermim bitmese ben daha ölmezdim. Dayım beni kaldırıyor. Kaldıramadı. Düşman vardı ya. Neyse, güzeldi güzel. Tekrardan bir değiştirdim. Bir 50 mermiye çektim bunu. Bakalım. Aslında o da güzeldi. Kullanımı gayet rahattı aslında. Bilemiyorum. Olmadı geri değiştiririm. Buraya geliyor sanki biri. Bizimkiler mi koşuyor? Stun oluyordur, ben de geliyorum. Oo, B'yi de alıyoruz. Solda. Buradan çıkabilir miyim ben? Senin arkadaşların nerede? Biri burada, biri de arkadaymış. Neyse, iki kişiyi çıkardım. Belki kaldıran olur. B'de kalabalıklar da bizimkiler. Aa geldi, evet. Adamsın dostum. Böyle giderse farkı bayağı koyarız he. Allah'ı can atayım. O kadar kaldırdın beni, adamsın. B'yi çektik, hadi gidelim A'ya. Girdi bir içeri.
Take it, first aid.
Ben gidiyorum. Usta ne kadar kötü sıktım. O kadar kötü sıktım ki. Bizim arkadaş gelip kaldıracak herhalde beni. Adamsın. Tom Cruise abimiz kaldırdı. İyi, iyi. Yalnız C gitmiş. Hacı boş verin abi. Bizim için öncelik C'dir.
Capture the objective now.
Bu oyunda en önemli yer C noktası. Bu haritada. O yüzden C'yi mutlaka ve mutlaka almamız lazım.
Bir daha öldüm. Onu göremezdim. Hatta görsem bile vuramazdım. O yüzden sıkıntı yok diyorum ben. Pekala, bizim E hedefi falan da gitmiş.
Capture the objective.
Buraları ne yapıp edip bir şekilde almamız lazım. Kalk bakayım. Bir kişi bir kişi kalabalık olursak daha iyi olur bizim için. Dayım kafayı çarpma. Adam mı lan? Şu yukarıda mı? Durun lan benim. Güzel. Orada olduğunu görmüştüm vallahi. Sıkmasa görmezdim de buraya bakacaktım. Ben şu mermilerini alabilir miyim? Ne olur ne olmaz. Ben çok çabuk harcıyorum mermileri. Lazım oluyor. Çektik mi burayı? Güzel. O zaman şimdi D'ye gidebiliriz.
Capture that bleeding objective.
Var mı ama gelen önce bir bakayım. Öyle atlayayım. Sonra bazen atlarken düşmanın önüne atlıyorum. Çaresizce yani hiçbir şey yapamadan ölüyorum. O yüzden bakmak her zaman iş yapar. Biri gidiyor.
Got trouble on this position.
Çok uzaktan gidiyor ama. Helal, kestiler elemanı, öldürdüler. Şuradan doğabilirler. O yüzden burayı koydum. Burayı çekelim, C'ye gidelim. Dayılar siz oraya bakın, ben buraya bakayım o zaman ya. Hepimiz aynı yere bakmayalım. Lan iyi ki bakıyordunuz oraya. Aa, sağdan da geldi. Ben çok kötü yerde beklemişim ya. Vallahi çok kötü yerde beklemişim. Bizimkiler çatışsın. Belki kaldırır. Kaldırıyor kaldırıyor, eyvallah. Gel lan buraya. Senin arkan vardır oğlum burada. Arkamdan biri sıktı. Lan sen mi sıktın bana? Bana niye korku salıyorsun oğlum?
Get patched up. I'll fix you, soldier.
Verdim emri C'ye, hadi bakayım. Tamam sen kaldır o zaman, ben devam ediyorum. Nasıl be? Eyvallah, harbi medikler iş yap ya.
Dayı ben de kaldırmam lazım.
I'll see to you.
Kalk bakayım, inşallah gelmez arkamdan.
Easy, I'll help you.
Gelecekler, buraya gelecekler. D'de düşüyor bu arada. Bizimkiler oraya baksın, ben şuradan bir girmeye çalışacağım.
Attention!
Soldan geziyorlar. Ulan <laughs> düşman mı değil mi anlamadım, sıktım ama. Aga be, kesmeseydim keşke. Bakıcı düşmanlar sürekli sarkıyor, biz yer veriyoruz. İnanılmaz şekilde yer veriyoruz. Ne yapıp edip almamız lazım. İçeri kalabalık. En az 3-4 kişi var burada. Sol yukarıda var bir tane. Sağda da mı var ya? Aynen öyle. Benim yerim belli olacak ya, ben kaçıyorum yavaştan. Öl bakayım. O yukarıdaki sen miydin acaba? Şurada olabilir. Bura temiz. Lan üste falan mı çıktın? Aa, harbi üstteymiş ya. <laughs> Ağzımla söylüyorum ve üste çıkıyorum ya. Aga be. Oğlum B'de ne fight döndü ya. Ben bu E'yi hiç sevmedim. 92. 92 vurdum. Moruk adam burada, sisten göremiyorum şu anda. Şu E'deki fight'ı bir kazanmamız lazım. Ulan yine öldüm ya. Burada E'de arka arka ölmeye başladım ben. Niye böyle oldu? E'yi savunmayacağım. Bundan sonra E'de ne yapıyorsanız yapın. Ben gidiyorum. Farklı yerlerde savaşacağım. Ama kaldırırsan güzel olur. Kaldırdı vallahi, eyvallah. Ama ben yine de gidiyorum. Size kolay gelsin. Şuradan şuradan gideceğim. Bak buradan E'ye gelecekler çünkü. D onlarda. Buradan doğabilirler. Alın sizin olsun ya. Neymiş arkadaş, ben savaşmıyorum E'de. Şu solu bir deneyelim.
Görmeden sıktım elemana ya. Buranın başka bir girişi falan var mı ya? Sonunda uzun bir aranın ardından kill aldım. Sanki şu yukarıda da var biri ama. Oğlum iyi ses duyuyorum ha. İyi ses kastım. Geliyor geliyor. <laughs> Mermi kalmadı, dur şunları toplayayım. Tamam, D'ye girelim o zaman. Eyvallah dostum, ben de mermi çantası arıyordum ha. Siz halledin, ben gidiyorum. Halledersiniz. Ben bir bölgede kalınca ölüyorum sonra. A'yı tam çekemiyorlar galiba. Hadi be lan, 22 vurdum, o kadar taradım. Bekleyelim yine, kaldıran olabilir, bir tutalım kendimizi. Aynen geliyor. Gel bakayım. Eyvallah kralsın. Girsem mi ya bir anda şöyle atlasam içeri. Zaten kimse görünmüyor. Ulan tam da kaldıracaktım ha. Geliyorlar geliyorlar, şuradan geliyorlar. Seni vuramayacağım. Benim kol biraz gider gibi oldu. Ama bir toparlamam lazım. O kolu bir kendine getirmem lazım benim. Galiba kendine gelmeyecek hacı. Çekil çekil çekil, ölmeyelim. Hacı seni kaldıramayacağım. Adam bakıyor oradan. Al. Neredesiniz lan? Haydi be, bir canı kaldı, vurdular da biz öldükten sonra vursanız ne olur? Ama yine bekleyeceğim. Geliyorlar. Medikler kaldırıyor. Ben bu silahı değiştireceğim arkadaş. Vuramaz oldum ben bununla. Şöyle farklı bir şeye geçelim. Bir daha ölürsek kendimizi kaldırtmayalım. İçeride birileri vardı ama neredeler acaba? Hala içeride mi? Yok, temizlemişler. Şu taraftan geliyorlar. Dur. Güzel.
Aa, oradaymış be, görmedim elemanı. Ben daha yukarıda bekliyordum da bu sağ taraftaymış. Tamam. Bu silahı da değiştirdim. ZK'ya geçtim bir. ZK güzel olur.
There! Capture the objective!
Şu yukarıda mı ya? Dayı sana gelebilirim.
Here for you.
Kalk bakayım. Al bakayım. Can attım sana da. Bizim eleman bir daha öldü galiba. Güzel. Dayıcım ismin kadar yavaşsın. Şu yukarı temiz mi ya?
Bloody problem over there.
Lan eleman ne yapıyor orada? <laughs> Adam doğdu AFK kalmış. Vallahi hiç yok demem işime gelir. Usta şuradan bir yerden biri sıktı bize. Nereden sıktı? Sıkan Lan kim sıkıyor? Aa arkadaş ben niye hep böyle bir canlı bırakıyorum ya? Şanssızlık var ya, hep bir canla kaçırıyorum ya. C gidiyor. Güzel. Gagapa. Gagapa görüşürüz. Bak yine 99 ya. Lan oğlum çıldıracağım, bu ne oğlum ya? Bir canla kaçıyorlar. 99 vurur mu bir insan? <laughs> 99 ya. Şunları vursam var ya. Hay arkadaş. Dayı sen bana geliyorsun da. Düşmanlar çok kalabalık ya. Öldü zaten. Her gece yeminler ediyorum. Nereden sıkıyorsun, dur. Şuradan çıkabiliyor muyum? Çıktım. Ölmeden kaldırabilir miyim seni? Kaldırdım. Öl ulan öl. Aa sağdan sıkıyor bu sefer. Kaç. Oğlum D mi gidiyor lan? Ne var burada? Yukarıda falan mı elemanlar?
D hala. Onlar büyük ihtimal şu yukarı taraftalar. Tamam, temizlediler. Güzel, çekin bakayım burayı. Şimdi şurada bir eleman vardı. Sürekli buradan bir yerden bir eleman sıkıyor. De şimdi yok. Bizim arkadaş doğmuş. Sakın ha geleyim meleyim demeyin. Hayda, bu sefer benim hatam. Çok kötü sıktım. <laughs> Dayılar geldim. Lan buraya bir bombardıman sallasam mı? Nerede bu kalabalık acaba? Çok da kalabalık değilmiş burası. Moruk buraya bakar mısın bir? Şu bomba patlasın artık. <laughs> Fenaydı ha, fenaydı. Şu D'ye bir bombardıman sallayacağım ben. Geliyor biri. Dayı ben gidiyorum. Kaç? 14 yetişmez herhalde ya. Geç kaldım. Bombardıman yapmak için geç kaldım. Ne yapıyorsunuz lan burada? De kimse yokmuş ki oğlum. Zaten bitti ya oyun. GG. Kazandık. 270'e 0 oynamışız. Bayağı güzeldi. Biz de 37-10'la ikinci sıradayız. Ya şu bir canla kaçanları da vurabilseydim var ya, çok güzel killer alacaktık. Belki 50'ye kadar. 50 olmaz da 45 falan vurmuş olurduk da. Yine 37 kille bu kötü oynamama rağmen 37 kill almam bence güzeldi. Evet dostlar, videodan keyif aldıysanız, hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.